Balın öşrü var mı meselesini alimlerimiz tartışmışlar. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz zamanında balın öşrüyle ilgili e, net rivayetler bulunmuyor. Alimlerimiz e, balın bir miktara ulaştıktan sonra bunun da bir öşrünün olması lazım geldiği noktasında ittifak etmişler. Ama bunun bir asgari seviyesi var mıdır, yok mudur meselesinde ayrı bir ihtilaf söz konusu olmuş. Buna göre e, bazı alimlerimiz demişler ki balın asgari toplanan miktarı efendim öşür aldığımız maddelerin asgarisinin kıymetine ulaştığında bu baldan da e, artık zekat vermek gerekir. Nasıl zekat vereceksiniz? Onda bir veya yirmide bir usulüyle zekat verilecek. Burada da e, mesela arpanın arpa beş vesaka ulaştığında e, Ebu Hanife dışında Hanefi mezhebinin müçtehit alimleri ve e, diğer mezheplerin e, alimleri ittifakla şunu söylüyorlar. Beş vesak denilen takriben altı yüz elli altı yüz altmış kilo arasında, yani altı yüz elli kilo diyecek olursanız altı yüz elli kilo e, arpanın kıymeti nedir? Eğer e, on lira olduğunu düşünecek olursanız altı bin yedi yüz elli liralık bir kıymete ulaştı mı e, bal, bu balın üzerinden zekat vermek gerekir. E, bu da e, nasıl olacak? Bununla ilgili de alimlerimiz onda bir verir demişlerdir. Eğer bir takım masrafları vesaireleri filan varsa o zaman yirmide bir olarak, yani yüzde beş olarak verir demişler. Mamafi eğer bu balı bir e, ticari emtia olarak değerlendiriyorsa, yani ticaretini yapıyorsa o zaman e, elindeki diğer ticaret mallarına katılmak suretiyle öşrünü verdikten sonra ayrıca onun ticaret malı olarak da zekatını vermesi gerekir. Ama öyle değil de kendim için, işte çoluk çocuğum için, akrabalar için, efendim saklamak için yapıyorum dediğinde e, bir kilo bal diyelim ki yüz lira, e, asgari olarak da arpadan alınması gereken e, öşür nisabı efendim yedi bin liraya e, ulaşmış durumda. Yani yedi bin lira değerine ulaştığında mesela diyorum, bu rakamlar afaki rakamlar, ondan zekat alınıyorsa e, balda da işte kilosu yüz liraysa demek ki yetmiş kiloya ulaştığında ondan efendim zekat alınır. Ebu Yusuf Hazretleri de diyor ki bal diyor neyle tartılır diyor. İşte bal, e, şimdi bizim tabii e, Cumhuriyet'le beraber şeylerimiz de değişti. Ağırlık birimlerimiz, ölçü birimlerimiz de değişti. Diyelim ki bal kovan hesabı e, satılıyorsa, işte beş kovan neye tekabül ediyorsa, çünkü beş vesak diyor hadis. Vesak hububatta bir e, ölçü birimidir.
Şinik mi bizim dediğimiz hocam?
İşte burada da artık bal için hangisi kullanılıyorsa, eğer kovansa beş kovana ulaştığında ondan verilir diyor. Her halükarda eğer balı bir kıymeti harbiyesi olan, yani bir petek yapıyorsa adamın ondan e, toplayacağı balın bir kıymeti harbiyesi olmaz ama efendim işte e, beş petek yapıyor, on petek, yirmi petek balcılık yapıyor. Yani tam kelimenin anlamıyla balcılık yapan biri ise bu topladığı balın eğer zahmetsiz bir şekilde topluyorsa onda birini, bir zahmeti varsa efendim oradan oraya taşıyor, oradan oraya taşıyor. Böylelikle efendim kendisi de e, bir zahmete giriftar oluyorsa bu durumda da yirmide birini zekat olarak fakir fukaraya dağıtması yerinde bir davranış olur.